Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Online maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Çıktığımız en yüksek derece 1596. En yüksek derecemizde şimdi sıradaki rakibi bekliyoruz. Gelecek rakibe göre eğer yenersek 1600 olma durumumuz var. Rakibin derecesi düşük olursa benden beraberlikte bile kırıyor. Bazen çok da kırıyor. Rakip de gelmek üzere. 1300-1400 derecelerde biri gelir de şayet yenersek 4-5 derece verebilir bize. Ve ilk defa 1600 dereceyi görme şansım olur. Rakip gelmek üzere. Bakalım kaç dereceli bir rakip gelecek. Burası çok önemli. Güncelleniyor. Artık gelecektir. 1302 dereceli bir rakip arkadaş geldi. Form durumuna bakalım. Yedeklere de bakalım. Gayet güzel. Şimdilik böyle kalsın bizde. Rakibe bakalım. 4-3-1-2 Rummenigge'si, Ronaldinho'su, Beckham'ı var. Güzel ikonlar da çıkarmış rakip arkadaş. Gayet iyi. Güzel. Kazanırsak 4-5 derece verebilir. Rakip arkadaşın derecesi güzeldi. 1300'ün üzerindeydi. Umarız kazanacağımız bir maç olur. Siyah bir ekran geldi. Son günlerde çok yaşıyorum. Maçın başında sonunda bu hataları. Santra taktiği olabilir. Hemen çekelim geriye doğru. Romario. Puyol. Rakipte Romario faul. Romario orada faul yaptı Puyol'a. Sarı kart, çok erken dakikada sarı kart çıktı Romario'ya. Yanlışlıkla falan kaymaması lazım hiçbir zaman. Hemen rakip gelmeden verelim. Kimpembe. Matthews. Kimpembe. Bir ara pası. Çok güzel. Kaleci çıkardı. Forlan'ın bunu atması gerekiyordu. Net bir pozisyon. Kornerde gol şansı. Ters çizelim yine Beckham'la biz. Bir kafa. Torres. Ama nasıl kafa? Uçarak geldi burada. Ön direkte de galiba Romario vardı. Boyu onun kısa olduğu için hiç zıplamadı bile. Savunma özelliği falan da yok. O çok büyük avantajımız oldu. Hemen onun arkasına düştü top. Geçmedi. Ama yine Neymar'da. Yukarıda bir koşu var. Forlan harika. 2-0. Forlan çok sert vuruyor. Zaten vurduğu zaman kalecinin kurtarma şansı yok gibi bir şeydi. 1600 derece maçında 2-0 öne geçtik. Çok iyi başladı. Ben bu kadar rahat bir maç beklemiyordum. Tekrardan Forlan'a dönsek. Bir daha Forlan. Kaleci çıkardı. Mükemmel çıkardı ama şurada takıldı. Bu da gol olabilirdi. Yine Forlan iyi şut çıkardı aslında. Fakat kaleci öyle bir kurtardı ki havada asılı kaldı. Güzel bir kurtarış. Bir faul kararı çıktı. 2-0. Rakibin kalecisi de De Gea'mış.
Rashford'un kontrolü kötüydü. Rummenigge verkaç yaptırmayalım. Kanada döndü. Rakip arkadaş verkaça yönelmedi. Puyol. Kenarda Beckham. Patrick Vieira, Beckham şu ileridekine dönsek. Forlan. Geçmedi pas Fernando Torres'e. Rakip uzun attı. İlk defa uzun attı. Alisson. Kimpembe. Ver ortaya. Patrick Vieira. Matthäus. Takıldı. Çok kötü yerde takıldı. Ver şu pası Matthäus. Bir daha Neymar'a. Şut şansı gelmedi. İçerisi çok karışacak gibiydi. Kalabalıktık orada. Rakip uzun attı. Ara ara uzun deniyor. Şu ana kadar uzunlarında başarılı olamadı. Dakikalarda 28'i geçti. Uzun toplarına karşı da dikkatli olmak lazım. Kaptı orada Rummenigge. Patrick Vieira. Yukarı dönelim. Savunmada Puyol. Forlan'a geçiremedik pası. Rakipteki Patrick Vieira ama ayak koydu. Forlan şuna. Patrick Vieira izin vermedi ki. Bizdeki Patrick Vieira indirir. Rakipteki Patrick Vieira. Rummenigge iyi döndü orada. Romario'nun oyun tarzı kurnazdır. Kurnaz oyuncular biraz fırsatçı golcüler gibi değil. Şurada Rashford'un koşusu var. Harika, çok büyük boş alan var. Yapma aman, çok kötü yerde dondu. Şut. Gol. Bir an dedim kornere çıkacak. Öyle bir yerde de dondu ki ortayı bile zar zor yaptık. Belki orada bile avuta çıkabilirdi top Rashford çevirmeden. Vuruşta da sıkıntı vardı. Şans eseri kaleciye çarpan top ağları buldu. Beckham indiremedi. Maç sonunda eyvah. Kaleci Alisson çok iyi kurtarış yaptı. Bizim bu derecelere gelmemizde Alisson'un da büyük katkısı var. Bu takım için çok şey yaptı Alisson. Kimpembe'yi şöyle alalım. Kimpembe uzaklaştırdı ama dönen yine rakipte avuta gitti. Uzatmaların da artık son anlarında rakip iyi geldi. Gol de bulabilirdi. İlk yarı bitti 3-0. Şimdi şunu düşünüyorum. Maç bittiğinde kaç derece verecek? Eğer herhangi bir aksilik olmazsa bu maçı kazanacağız gibi görünüyor. En çok merak ettiğim maç sonu vereceği derece. İkinci yarıya biz başlıyoruz.
Neymar'a versek gayet güzel. Geç Neymar. Güzel geçtik. Faul de vardı aslında da avantajı Forlan. Bir şut şansı. Out'a gitti. Forlan'la dördüncü gole yaklaştık. Falso denedik. Kaleyi bulamadık ama. Rakipte De Gea uzunla başladı. Bergkamp. Kol. Oyuna yeni isimler almış rakip arkadaş. Forlan ama Irwin avantajlı. Beckham. Romario. Tehlikeli. Kaleci Alisson. Romario ile iyi şut çıkardı. Kaleci Alisson uzandı köşeye doğru, izin vermedi. 3-0'da oyunu tutuyoruz. Bu yol. Rakipte Guardiola. Orada faul oldu. Romario mu yaptı acaba? Romario yaptıysa sarısı vardı. Uyaracak mı acaba? Yok, çıkardı. İkinci sarıyı çıkardı. Kırmızı kart. Benim maçlarımda nadir olur rakibin kırmızı gördü. İki kere yanlışlıkla kaydı rakip arkadaş. İkisinde de aynı durumdan kart gördü. Ve kırmızıyla atıldı. Oyuncu değişikliği yapacak. Hamle yapacak. Forvet oyuncusu gitti orada. Rakip için şanssızlık oldu. İkisinde de büyük ihtimalle şuta basarken kaydı. Ondan dolayı iki sarı görüp kırmızı. Bazen ikinci sarı kartı vermeyip uyardığı da oluyor. Ama burada pas geçmedi hakem. Attı oyundan. Yani 3-0 öndeyiz. Skor da iyi bizim için. Şu an bir aksi bir durum görünmemekte. Telefon oyundan atmazsa sıkıntı yok. Ben Poco markalı bir telefona geçtim. Poco'da şu ana kadar telefonun oyundan atma problemini yaşamadım. Bundan önce Huawei P30 Lite kullanıyordum. Sürekli telefonum oyundan atıyordu. Yenik sayılıyordum. Çok çekmiştim o telefondan da. Rakip arkadaşın da kimi aldığına hiç dikkat etmedim. Kol'un ikon kartı mı acaba? Biz çıkaramadık Manchester United top açılımında. Yine Yorke gelmişti bize. Rakip arkadaş korner kullanacak. Yine duraklattı. Bizde herhangi bir sıkıntı yok. Skor da iyi. Rakip de 10 kişi. O yüzden değişiklik yapmayalım. Şu kadroyla maçı tamamlamaya çalışalım. Yine Puyol'un olduğu yere doğru Puyol uzaklaştırdı. Alexander Arnold bir önceki kornerde de benzer olmuştu. Hemen acele dönerek vurdu. Ya bir aksilik olmazsa bu maçı kazandık gibi. Yine aynı yerde topu verdik. Filippo Inzaghi kaleciyi çıkarmamız işe yaradı. Rakip arkadaş Romario çıktıktan sonra Inzaghi oyunu almış. Inzaghi de Cole da süper yedek oyunculardır. Etkili oyuncular. Filippo Inzaghi'nin efsane kartı bile çok iş yapar. İkonu ise bayağı bir etkilidir. Özellikle oyuna sonradan girdiğinde.
Rashford'dan klas bir pas gelecekti ama geçmedi. Ara pası atamadı. Ben dedim koşu yoluna atabilir. Beckham'ın pası geçmedi. Rakipte Patrick Vieira. Momentum rakipten yana belki olabilir. Olması da lazım. Eksildi rakip arkadaş. Oyun onu destekleyebilir. Skor anlamında da avantajlıyız. Sol ayak Forlan savunmaya takıldık. Rakipte De Gea. Alexander Arnold. Uzun attı rakip. Kol iyi kaçtı ama kötü kontrol gibi bir şey oldu. Patrick Vieira ceza alanı dışından savunmaya çarpan top yön değiştirdi. Rakipteki Inzaghi'ye de gelmedi. Kalecimiz de dokunamadı. Korner. Varane. Yine Irvin'miş bu sefer. Çok iyi şut çıkardı. Direkt kaleci derken bir takıldı da orada. Patrick Vieira. Faul yok mu? Yok. Devam. Beckham. Inzaghi arapası atmadı. Kaleye vurdu. Kaleci çıkardı. Alisson kurtarışlarına devam ediyor. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra da epey etkili geldi. Gol için çok şansını denedi. Forlan'a gelmedi. Rakip de Patrick Vieira. İyi toplar kazandı rakipteki Patrick Vieira'da. Özellikle 10 kişi kaldıktan sonra artık maçın bitmesini bekliyoruz. Alexander Arnold'a takıldık. Bir çalım yapıp şut çeksek güzel. Direkt. Gol olsa maçın golü olacaktı. Ayağının dışıyla De Gea'da kaldı top. 3-0 bitti. Zaten 10 kişi kaldıktan sonra rakip maç orada da bitmişti. Ve şimdi kaç derece verecek o önemli olan. Maç sonu istatistiklerinde de rakip arkadaş sonradan açıldı. 10 kişi kaldıktan sonra bayağı şut çekti. Direkten dönen topu var. Oyuncu derecelerine bakalım. Rakipte Rummenigge 6.5, bizde Torres 7.5, Forlan 7.5, Rashford 7. Aşağılara doğru indiğimiz zaman Beckham 7, Alisson da 6.5 almış. Alisson daha da yüksek alabilirdi. Hak etmişti yüksek dereceyi de. Derecemiz bakalım kaç olacak? 1601 oldu. 5 derece verdi. İlk defa pes Mobile tarihimde, kendi kişisel kariyerimde 1600 dereceye geçmiş bulunuyorum. 1600'ü bile görmemiştim. 1600'ü 1 dereceyle geçtik. Bakalım buralarda tutunabileceğiz mi yoksa düşeceğiz mi? Kaç gün buralarda kalacağız merakla bekliyoruz. Özellikle ben hazır takımlı maç dedi. Çok derece kaybediyorum son zamanlarda. Şansımıza güzel maç oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.